Herkese merhaba, ben Ömer. Bu videoda SwiftUI'da Remainder Operator yani kalan operatörünün nasıl kullanılabileceğine bakacağız. Örnek bir uygulama yaptık. Örnek bir projede öğrenci dizimiz var. Sınavda öğrenci numarası çift olan öğrenciler bir salona, tek olan öğrencileri başka bir salona almak istiyoruz. Burada öğrencinin adı, soyadı ve random bir şekilde, rastgele bir şekilde 0'dan 500'e kadar öğrenci numaralarını almasını istedim. Numaraları biz bilmiyoruz. Burada ilk olarak iki tane değişken oluşturalım. Birincisi birinci salon olsun. Burada tekli öğrenciler gelecek. Öğrenci numarası tek olan öğrenciler gelecek. Let birinci grup diyelim. Birinci salon. Bu bir öğrenci dizisi. Bu öğrenci dizisi ilk başta boş olacak. İlk var yapalım. Buraya ekleme yapılabileceği için let değil de var yaptık. Aynı şekilde ikinci salonu yapalım. İkinci salon. Burada tekli öğrenciler, burada da çift öğrenciler olsun. İlk olarak dizideki her bir itemi, her bir elemanı kullanabilmek için for döngüsünde alıyorum. Burada for bir değişken atayalım. I diyelim buna. In öğrenci dizisi. Öğrenci dizisindeki her elemanı almamız için buradaki range'i, yani burada kaç tane range var? 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 tane elemanımız var. 0'dan 1, 2, 3, 4, 5'e 6'ya kadar bütün elemanları kullanmamız lazım. Onun için buradakini sıfırdan öğrenci dizisinin count'una kadar, yani sayısına kadar almak istiyorum. Hatta bunu bir print ettirelim daha iyi anlaşılması için. Print i'nin mesela öğrenci dizisinin count'una kadar olduğu için i şu anda error type verdi. Niye? Çünkü şuraya küçüktür işareti koymamışız. Şöyle yaparsak bir integer verecek. Beklentimiz sıfırdan burada 3, 6, 7 tane elemanımız var. Sıfırdan başladığı için, ilk elemanımız sıfırdan başladığı için sıfırdan 6'ya kadar tüm sayıları yazdırmasını bekliyoruz. Sıfırdan 6'ya kadar yazdırdı. Buradaki print'i kaldırıp örneğin öğrenci dizisindeki i elemanı, yani öğrenci dizisinin sıfırıncı elemanı, öğrenci dizisinin birinci elemanı, ikinci elemanı, bütün öğeleri yazdıralım. Bu da daha iyi gözükmesi için çalışıyor. Şu anda rastgele sayı belirliyor. Bu sayılarda işte çift olanlar var, tek olanlar var. Biz şimdi bu eğer diyelim if öğrenci dizisinin i'inci elemanı, sıfırıncı, birinci elemanı, ikinci elemanı. Burada remainder operatör yüzde işaretiyle veriliyor. Eğer 2'ye bölündüğünde kalanı sıfırsa, 2'ye bölündüğünde kalanı sıfırsa birinci salonda tekli öğrencilerimiz vardı. İkinci salonda çifti. Çift haneli ikiye bölünebilen. İkinci salona append ekleyelim. Yani ikinci salondaki listemize ekleyelim. Neye ekleyelim? Bu öğrenci dizisinin i'inci elemanı. Yani ikiye bölünmüş elemanı. Else ikiye bölündüğünde kalanı sıfır değilse, burada kalan operatörümüz bu. Burada öğrencinin expected argument'ı type'ı, evet. Çünkü öğrenci dizisinin biz aslında i'ninci elemanının öğrenci numarasını bölünmesini istiyoruz. Burada bunu ekledik. Else öğrenci dizisi birinci salon, birinci salon append öğrenci dizisinin i'inci elemanı. Şurada da boşluğumuzu silelim. Sonra yazdıralım. Print tek öğrenci numaralı birinci salon diyelim hatta. Birinci salon. Birinci salon. Şöyle print'te birinci salonu yazdıralım. Aynı şekilde 2'yi de yazdıralım. Şimdi beklentimiz birinci salonda öğrenci numarası tek olan öğrenciler. İkinci salonda öğrenci numarası çift olan öğrenciler. Birinci salonda öğrenci numarası 73, 317, 375. İkinci salonda da 288 olan öğrencimiz var. Aynı şekilde burada 59, 271 ve 247 birinci salonda. Remainder operatörde belirlediğiniz rakamdan kalan sayıyı size vermiş oluyor. Bunu farklı view'larda, farklı işlemlerde kullanabilirsiniz. Burada bir salon yerleşiminde tek öğrenciler ve çift öğrencileri ayrıştırmak için kullandık. Siz de Remainder operatörle projelerinizi geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.